Merhaba arkadaşlar. Merhaba. Ee, size bir şey söyleyeceğim. Bugün bu videomda bu videoya en çok e, yorumuna yani A koyan kazanacak. Ve o kişinin en sevdiği, yani en çok istediği oyunu e, yani çekeceğim. Super Bear Adventure olursa gizem istiyorum yazarsa e, daha başka gizemler de bulabilirim. İşte o şekilde arkadaşlar. Bu sınıfımda olanlara şu an gördüğünüz şu telefonu hediye edeceğim. Yani sınıfımda olanların istediği hem oyunu çekeceğim hem de bunu hediye edeceğim. Dışarıda olanlara da şöyle söylüyorum. Yani en sevdiği oyunu seri yapacağım ben. Bu en çok A koyan, Y koyan falan yapacağım. Bu, bu videoda en çok A koyan istediği videoyu çekeceğim ve o videonun serisini yapacağım artık. Eh, hadi videomuz burada bitsin. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.